20. Söz ikinci makamın devamı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hem mesela Hz. Davud Aleyhisselam'ın mucizelerine dair İnne sahharnal cibale ma'hu yusebbihna bil aşiyyi vel işrak. Biz dağları onun emrine verdik ki akşam sabah onunla beraber tesbih ederlerdi. Sad suresi 18. Ya cibalu evvibi ma'hu ve tayru ve elenne lehul hadid. Ey dağlar ve kuşlar, Davut'la beraber tesbih edin dedik. Demiri de ona yumuşattık. Sebe suresi 10. Ullimna min mentiqal tayr. Bize kuşların dili öğretildi. Neml suresi 16. Ayetler delalet ediyor ki Cenab-ı Hak Hz. Davud Aleyhisselam'ın tesbihatına öyle bir kuvvet ve yüksek bir ses ve hoş bir eda vermiştir ki dağları vecde getirip birer muazzam fonograf misüllü ve bir insan gibi bir serzakirin etrafında ufki halka tutup bir daire olarak tesbihat ediyorlardı. Acaba bu mümkün müdür, hakikat midir? Evet, hakikattir. Mağaralı her dağ, her insanla ve insanın diliyle papağan gibi konuşabilir. Çünkü aksi seda vasıtasıyla dağın önünde sen elhamdülillah de, dağ da aynen senin gibi elhamdülillah diyecek. Madem bu kabiliyeti Cenab-ı Hak dağlara ihsan etmiştir, elbette o kabiliyeti inkişaf ettirebilir ve o çekirdek sümbüllenir. İşte Hz. Davud Aleyhisselam'a risaletiyle beraber hilafet-i ruh zemini müstesna bir surette ona verdiğinden, o geniş risalet ve muazzam saltanata layık bir mucize olarak o kabiliyet çekirdeğini öyle inkişaf ettirmiş ki, çok büyük dağlar birer nefer, birer şakirt, birer mürit gibi Hz. Davud'a iktida edip onun lisanıyla, onun emriyle Halık-ı Zülcelal'e tesbihat ediyorlardı. Hz. Davud Aleyhisselam ne söylese onlar da tekrar ediyorlardı. Nasıl ki şimdi vesait-i muhabere ve vesail-i irtibatın kesret ve tekemmülü sebebiyle haşmetli bir Kumandan dağlara dağılan azim ordusuna bir anda Allahu Ekber dedirtir ve o koca dağları konuşturur, velveleye getirir. Madem insanın bir kumandanı dağları sekenelerin lisanıyla mecazi olarak konuşturur, elbette Cenab-ı Hakk'ın haşmetli bir kumandanı hakiki olarak konuşturur, tesbihat yaptırır. Bununla beraber her cebelin bir şahs-ı manevisi bulunduğunu ve ona münasip birer tesbih ve birer ibadeti olduğunu eski sözlerde beyan etmişiz. Demek her dağ insanların lisanıyla aksi seda sırrıyla tesbihat yaptıkları gibi kendi elsine-i mahsusalarıyla dahi Halik-i Zülcelal'e tesbihatları vardır. Ullimna mentikal tuyur. Bize kuşların dilleri öğretildi. Neml Suresi 16. Ve tayra mahşura. Kuşlar da onun etrafında toplanırdı. Sad Suresi 19. Cümleleriyle Hazreti Davud ve Süleyman Aleyhisselam'a kuşlar envaının lisanlarını hem istidatlarının dillerini, yani hangi işe yaradıklarını onlara Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiğini şu cümleler gösteriyorlar. Evet madem hakikattir, madem ruh-u zemin bir sofrayı Rahmandır, insanın şerefine kurulmuştur. Öyleyse o sofradan istifade eden sair hayvanat ve tuyurun çoğu insana musahhar ve hizmetkar olabilir. Nasıl ki en küçüklerinden bal arısı ve ipek böceğini istihdam edip ilham ilahi ile azim bir istifade yolunu açarak ve güvercinleri bazı işlerde istihdam ederek ve papağan misülü kuşları konuşturarak medeniyeti beşeriyenin mehasinine güzel şeyleri ilave etmiştir. Öyle de başka kuş ve hayvanların istidat dili bilinirse çok taifeleri var ki kardeşleri hayvanat-ı ehliye gibi birer mühim işte istihdam edilebilirler. Mesela çekirge afetinin harekatı tanzim edilse ne kadar mesela çekirge afetinin istilasına karşı çekirgeyi yemeden mahveden sığırcık kuşlarının dili bilinse ve harekatı tanzim edilse ne kadar faydalı bir hizmette ücretsiz olarak istihdam edilebilirler.
İşte kuşlardan şu nevi istifade ve teshiri ve telefon ve fonograf gibi camidatı konuşturmak ve tuyurdan istifade etmek en münteha hududunu şu ayet çiziyor. En uzak hedefini tayin ediyor. En haşmetli suretini parmakla işaret ediyor ve bir nevi teşvik eder. İşte Cenab-ı Hak şu ayetin lisan remziyle manen diyor ki, ey insanlar! Bana tam abd olan bir hem cinsinize, onun nübüvvetinin ismetine ve saltanatının tam adaletine medar olmak için mülkümdeki muazzam mahlukatı ona musahhar edip konuşturuyorum. Ve cunudumdan ve hayvanatımdan çoğunu ona hizmetkar veriyorum. Öyleyse her birinize de madem gök ve yer ve dağlar hamlinden çekindiği bir emanet-i kübrayı tevdi etmişim, halife-i zemin olmak istidadını vermişim. Şu mahlukatın da dizginleri kimin elindeyse ona ram olmanız lazımdır. Ta onun mülkündeki mahlukatlar da size ram olabilsin. Ve onların dizginleri elinde olan zatın namına hareket edebilseniz ve istidatlarınıza layık makama çıksanız. Madem hakikat böyledir, manasız bir eğlence hükmünde olan fonograf işlettirmek, güvercinlerle oynamak, mektup postacılığı yapmak, papağanları konuşturmaya bedel, en hoş, en yüksek, en ulvi bir eğlence-i masumaneye çalış ki dağlar sana Davutvari birer muazzam fonograf olabilsin. Ve havai nesiminin dokunmasıyla eşcar ve nebatattan birer tel-i musiki gibi nagamat-ı zikriye kulağına gelsin ve dağ binler dilleriyle tesbihat yapan bir acayibül mahlukat mahiyetini göstersin. Ve ekser kuşlar Hüdhüd-ü Süleymani gibi birer munis arkadaş veya muti birer hizmetkar suretini giysin. Hem seni eğlendirsin, hem müstait olduğun kemalata da seni şevk ile sevk etsin. Öteki levhiyat gibi insaniyetin iktiza ettiği makamdan seni düşürtmesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.